Marked a location.
Şuraya bir dörtlüğünde.
Ben de.
Ha öyle zaten ya.
Loot yapalım gidelim. Nasıl fikir?
Bu final değil mi? Son maç.
Evet evet, final sonu.
Şimdi bu maça göre mi belirlenecek yoksa diğer maçların
I need a weapon.
Bu maça göre.
toplamı? Tamam. Tamam.
Hadi bismillah.
Şu karşı 5 katlı var ya, oraya geçeceğiz.
Ne ara ya?
Yetişmedi ya. Niye yetişmedi? Bayağı adam var yalnız ha.
Ben alırım. 120 metre. O arabayı alalım mı?
Bende şey oldu biliyor musun? Bug oldu.
Araba mı var orada?
Dolu mu ya bu karşısı?
Hmm.
Watch out!
Alalım o aracı gel.
Boşsa alsak iyi olur aslında. Bir bakalım tekrar da. Bu tarafta boş gözüküyor. Boş gibi. Giriyorum.
Biz aracı alıp geleceğiz.
Ses seda yok.
Bak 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 bak.
Tam bakmadım da. Buralarda bir şey yok olsa bana vururdu ya. Güzel aslında. Buraya alan atsa bir tane. Çok iyi olur. Kim var mı? Yok mu hala?
Ha, bu araba niye dönüyor?
Bende var.
Bir tane var ben.
Bir tane attım ben.
Ha, rotasyon geçiyor.
Marked a location.
Şurada. O yüzden. Burada.
Watch out!
Aa, bize geliyorlar. Bize geliyor. Çok iyi.
Bana uzak atıyor miniyle.
Sol var ha. Aynen.
Sola bakıyorum.
Adamları var ya.
Kaç aldık?
Ne?
3 mü aldık? 3 mü 4 mü?
4 4.
Watch out!
Çok iyi.
Çocuk 7 2 tane.
Aynen.
Nak. Bir nak aldım.
Çok iyisin.
Tutuyorum ben adamı.
Sen söyle. Ben arkaya bakıyorum ha, öne bakmıyorum.
Bak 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 arkasında.
Yeleğimi paramparça etti ya.
Marked a location. Marked a location.
Flank atabileceğimiz bir yer yoktu ama.
Çok iyisin abi. Harikasın.
Bunlara flank atamaz mıyız ya? Atamayız, arkasında da araç var.
Bizim bu evlerde yelek var mı?
Aynen aynen, evleri tutalım.
İki seviye falan.
556 lazım ya. Ha buldum.
Şey var burada bir yerde. Benim aldım.
Evlerde var, evlerde var.
Buldum buldum.
Ben sesi açayım.
Ha buldum.
Arkaya bakıyorum şu an sadece. Ha. Hiç bakmıyorum öne.
Ya arka sende abi, arka sende.
Tamam.
Aa, TM'ler darlıyor onları şu evlerde.
Watch out!
Aa çok güzel.
Kaldı.
Çok güzel, çok güzel, çok iyi. Çok iyisin. Çekebiliyorsan çekin abi oradan.
Sol ev arkamda.
Marked a location.
Araba gitti oraya.
Ya var ya. Kafalama tarzı bir şey, bir yer var mı ya orayı? Ama çok kişi var ya.
Yok abi yok.
Çok kişi var işte, sıkıntı.
Gerek yok oraya şu an.
Bir yelek bakmam lazım.
Bu iki takım bitseydi çok iyiydi. Yok yok, bitmedi. Neyse alan iyi. Oo, alan çok
Watch out!
Şuradan hak var.
iyi. Abi alan harika.
Şurada adam var ha.
Bu tarafıya bakın ha. Alan çok iyi attı bu arada. Baktınız değil mi alana?
Abi SM'ler bende. Siz şu tarafı solu kesin. Arkamıza drop attı.
Watch out!
Evet gördüm onu.
İsteyen araçla seriye çekip gelsin.
Temiz ya. Bu taraflar full temiz.
Şuradan buggy'yle adam gidiyor.
Watch out!
O ev alan mı değil, o ev çıkacak. Arkadan rotasyon atacak büyük ihtimal. Şurada bir yerde yakalarsak patlatırız bak onları.
Marked a location.
Sıkın abi, beraber sıkın.
Çıkmadılar.
Burada şeyler var zaten.
Marked a location.
Bu şeyler var, saman balyaları. Sonraki alanlarda geçeriz en kötü.
Yok. Ben nak aldım da iki tane.
Sıfır.
Bir tane. Herkes göstermiyor.
Yok bende sıfır var. Adam göremedim ben daha şu an. Bu derece. Aha adam gördüm.
Marked a location.
Şurada açıkta.
Spreyli abi.
Böyle.
Arkasında var. Arkasında var. 3 kişi var arkasında.
Render'dan çıktı adam.
Ya bu bedava kildiler ya.
Hı. Abi şurada.
Watch out!
Şuradaydı abi.
Abi sen şu altı odaklansan altı tut.
Aynen aynen, altı tutun bak, alan geliyor. Alan geliyor. Altı tutun. Aa 3 takım. Aa biri daha açtı orada.
SM'ler fight'e girdi.
Şura.
Marked a location.
SM'ler fightlıyor.
Trap çocuk açık. Bug'dan yattı yere.
Abi render değil gözükmüyor bende. SM'ler mi bitti?
Önünde dağ var ya çocuğun.
Watch out!
Çıkmak zorunda.
Buggy ile çıkacak onlar abi. Onlar çıkıyor bak.
Hiç sağıma
Marked a location.
Araba.
bakamıyorum bu arada.
Arabalar geliyor, dikkat.
Ya çocuk render'dan çıkıyor ya.
Abi fight. Şuradan araç
Watch out!
Vurdum onu biraz.
geçecek.
Düştü. Arabanın canı çok az. O şey arabanın.
Arka nerede info?
Yakın uzak.
Watch out!
Şurada bir yerde bayılttım bir tane. Hayır hayır. Canı çok az o büyük arabanın ya.
Marked a location.
Sen kilini aldın mı?
Almadım.
Aldım.
Alamadım ya.
Mermi bitti.
Render dışı çıkıyor.
Yok yok sen orayı tut da biz buradan kafa yemeyiz.
Çocuklar alan dışı kalacak.
Az 556 atabiliyor musun?
Watch out!
Kanka bende de yok.
Siz SM'leri vurmamız lazım ya. Bu çocuklar gözük.
Watch out!
Aa benim bir tane kilim geldi. Aa vuruyorlar
Bunlar altı darlayacak.
Watch out!
onları. Çok iyisin. Harikasın Trap.
O buggy sağa doğru gidiyor.
Buggy atıyorum. Çıktı.
Buradan biraz 556 çeksem ölür müyüm?
Marked a location.
40'a 27 kaldı.
Kanka
Marked a location.
Abi
loot'unu bırak.
Watch out!
aa evde açık.
Bana da çek.
Şurada vurdum.
Şuranın canı az.
Watch out!
Alanı çok uzak kanka ya.
Alan dışı aa bak adam. Ay renderlamıyor.
Şurada
Şurada.
Watch out!
sis var.
Hangi ev?
Atıyorum.
At abi o zaman. Soldan mı sağdan mı? Nereden atıyor?
Arkadan atalım. Turan abi sen bas abi önden.
Abi sen sürsene.
Dolu. Üstümüz de dolu.
Araçları kavra adamı.
Arkamızı vurmamız lazım ya.
Yunus abi 556 atsana bana bir 40-50 tane falan. Ne kadar varsa. Ya siktir. Şerefsiz tanrıdan bana atıyor.
Üst evler çıkacak ha. Üst evler alan mı ki?
Of be şükür.
Watch out! Watch out!
Şuradalar.
Şurayı spreyliyorum ha.
Watch out!
Canları bir abi onların.
Geliyorlar Yunus abi.
Watch out!
Canı çok az ya birinin. Düştü bir. Ya yakın. Burada.
Watch out!
Molotof attım, yanacak o. 17'ye 0 mermi. Öldü. Öldü galiba.
Abi ben smoke salmayacağım.
Evler abi evler.
Smoke SM'ler onları vuracağım. 556 yok ya.
Benim de 17'ye 0.
Abi şu evi vursaydık iyi olurdu ya.
Abi şu balyaya kafa atsanıza.
Watch out!
O balyaya kafa atıp alalım. Nerede adam?
Burada.
Watch out!
Arka sıkıyor. Yunus abi oyun. Trap gel oynayalım buraya.
Ha geldim. Kilini aldım. Nak da var orada.
Gel. Evde kaldı evde.
Oyna oyna oyna.
Alo 20 saniye alan.
Gel benimle.
Abi mermi çekelim.
Seri.
Canı.
O da.
Çok güzel. Nerede kaldı? Burada. Önüm. Yatıyor. Öldü.
Helal.
Arkam sıkıyor. Kit var mı kit? Seri.
Kanka mermi al oyna.
Kim yok.
Abi gel 10 numara yerim var. Gel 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 alan ortası.
At kapalı oraya.
Gel. Gel. Çok iyi.
Ben dedim o bal. Sana kafa geliyor abi.
Arkam araba.
Araba geldi sana.
Arkam araba.
Gel gel sıra gel. Çok iyisin abi.
Gel bana. Bas bas bas. Araba
Arabayı vur arabayı.
vurdum vurdum. Araba öldü.
Bu çocuk kilimi çaldı. Beni al abi.
Yandayım.
Arka smoke. Arka biz mi attık smoke?
Arkası mı? Ben attım onu.
Ya çocuk kilimi çaldı orospu çocuğu.
İkiniz var mı onu vuran?
Watch out!
Öldü, onu vurdum gelirken. Bu sağlardan gelebilir.
Watch out!
Bir tekliği aldım.
Güzel.
Helal.
Altı bırakıyorum buraya. İhtiyacı olana. Gelin buraya bıraktım biraz.
Geliyorum. Geldim. Kit var mı? Kit at bana.
Var var var.
Sıfır.
Kit var. Al bıraktım bir tane. Alan hadi.
Eyvallah.
Abi ev.
Watch out!
Evlerde var.
Evler.
Evler abi. Başka bilmiyorum.
Galiba 4 ev ya.
Watch out!
Büyük ihtimal şurada var. Büyük ihtimal şurada. Bir kişi.
Oradan ben birini vurdum. Finish yedi direkt.
6 kill var bende.
Nasıl 20 kill?
3 de bende.
6.
Bende 1 var. Yok yok birinci olamayız şu an.
Yo abi yok. Birinci win geliyor ya.
Ama bu çocuklar da çok az kill aldı da bilmiyorum.
Win alacağız win.
Abi win geliyor. Alo.
Win geliyor, win win win.
La vurdum biraz birini.
Hadi abi win.
Alanı onlara at. Amına koyayım o evleri başına yıkacağım onun şimdi.
Onları atması ne bileyim.
Ay Allah attı.
Düşürdüm.
Abi şu tepe
Çok iyisin.
Watch out!
altı alan mı?
Küçük evde.
O tepe altı.
Yunus abi beraber girelim.
At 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 at.
Tamam. Geçin orada.
Aldın mı? Çok iyisin.
Bir kere daha bayıltırsak.
Koru. Geçiyorum ben de.
Drop'u bunlar mı smokeladınız?
Koru beni. Koru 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 koru.
Geç abi geç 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 geç.
Tamam.
Geçtim.
Göstermeye tuttu herifleri.
Tamam. Ben de drop'a geçeceğim.
Drop'a geçerken ölme ihtimalin var ha.
Yok yok smoke'ladım. Arkadan çıkacaklar.
Abi biri sağa geçse
Ben de geliyorum.
Watch out!
çok iyi ya. Geçebilir miyim? Korusana.
Ben üstlerine rushlayayım mı? Canlarını falan azaltır bayıltır.
Yok yok. Abi oyunu gösterme.
Önümde ya. Tepe altı. Hepsi bomba atıyorlar bana.
Gösterme abi. O.
Bana bomba atıyorlar.
Çık abi gerisi.
Alırsınız ya. Bir baydım da.
Bombalı abi.
Yok dışarıda. Ha, biri şurada şurada.
Watch out!
Çok açık salak. Amına koyayım. Tıra onu vurursun. Salağın tekiler ya bunlar. Hepsi mallar.
Düşürdüm bir. Düşürdüm. Oyna.
Hepsi salak abi. Hepsini vurursunuz.
Ev kaldı.
Rushla rushla.
Gel gel gel.
Bomba bomba attı. Bomba attı. Çık çık.
Ananı eğimim kaydı. Dur. Bombaya patlarız.
Sakin olun abi, sakin olun.
Helal.
Helal. Siz var ya adamsınız.
Oh.
<laughs>
<laughs> Sessiz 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 alın. Video alın. <laughs>
Helal be.
Kaç kilo abi?
<laughs>
7 var bende.
9 9 18 çok iyi.
Hasarlara bakın be.
<laughs>